İbadeti hep şöyle tarif ederler ki bu İbn Teymiyye'nin de tarifidir ama İbn Teymiyye'nin kastını anlamıyorlar burada. İsmun cami'un li kulli ma yuhibbullahu ve yerdahu minel akvali vel amali zahireti vel batine. Allah'ın sevip razı olduğu gizli ve açık bütün sözleri, amelleri kapsayan bir kavramdır diyorlar ibadete. Tamam mı? Bütün şey e, ibadetin tarifi bu. Mesela az önceki arkadaşın verdiği ayette işte dua diyor. Ya dua ne demek? Yani sen bazen dua ettiğinde bu Allah'ın sevip razı olduğu bir şeyse bu da ibadet oluyor. Değilse olmuyor. Yani ben şimdi ambulansı çağırıyorum. Bak ambulansı çağırıyorum. Bu hastayım. Bu Allah'ın sevip ve razı olduğu bir şey mi? Razı olduğu bir şey. Sözlü bir şey mi? Sözlü bir şey. E bu tarife girdik şimdi. Bu ibadet mi oldu? E bak Allah'ın sevip ve razı olduğu gizli ve açık bütün söz ve amelleri içine alan kavramdır diyoruz bu. E dolayısıyla bir ayırıcı olması lazım orada. Ayırıcı olmadığı zaman hiçbir fiili birbirinden ayıramazsın. Kevni şer'isi burada artık önemli değil. Hangi fiili yaparsan yap. Yani sen normalde parmak hareketi bile yapsan bu ibadet olabilir. Parmak hareketini bir insana bir parmak hareketi yaptığında eğer senin oradaki kastın karşı tarafa rububiyet vasfı vermekse o, o şirk olur. Ama yeri gelir bir salih insana secde edersin, oradaki kastın ona rububiyet vasfı değildir. O secde bile şirk olmaz. Hiçbir alim de şirk dememiştir. Küçük küfür diyenler var, haram diyenler var vesaire. İbadet niyetini gütmediğin müddetçe. Aksi takdirde ne yapacağız e, Adem Aleyh, e, şeytanın Adem Aleyhisselam'a secdesini? Yani Kur'an'dan bir tane duayı çıkar, oradan bir tane secdeyi çıkar, oradan bir tane kıyamı çıkar. Hepsine ibadet de o zaman. Yani yani bütün fiillerin o zaman başkalarına ibadet oldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kıyamı anlatırken namazın yani ibadetin en güzeli kıyamı en uzun olandır diyor. Şimdi sen annenin babanın karşısında ayakta duruyorsun zaten. E o zaman bu da mı şimdi ibadet oldu? Bu da mı karşı tarafa ibadet oldu? Anne babana ibadet mi etti? Allah'a Allah'a karşı duymuş, durmuş olduğun kıyamın e, kendisi ibadetse. Çünkü ibadetin tarifi Allah'ın sevdiği, razı olduğu gizli açık bütün söz ameller değil mi? Allah da kıyama ibadet demiyor mu? E sen anne babanın önünde durduğun zaman niye ibadet olmuyor? Bak hemen diyeceksin ki işte niyetin önemli. İbadeti kastetmen lazım. Demek ki ibadeti kastetmen gerekiyormuş. Bak benim söylediğime geliyoruz.